Asıl bu işlerden sorumlu olan kişi Yılmaz Tunç, Adalet Bakanı. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Hiçbir şey. Koca bir sıfır. Bize meydan okuyor. Başvurun, H S K'ya başvurun. Evet başvuruyoruz, merak etmeyin. Merak etmeyin. Ama bizim başvurumuzdan öte senin harekete geçmiş olman gerekmiyor muydu? Sen Adalet Bakanı değil misin? Sen H S K'nın başkanı değil misin? Sen niye harekete geçmedin? Niye bu delilleri peşinde koşmadın? Niye senin savcıların gereğini yapmadılar da genel başkanımız söyleyene kadar kulaklarının altına yattın? Niye? Çünkü umurunda değil. Çünkü borçlusun. FETÖ'ye borçlusun. Kardeşin, bilirsin sen onu, bin dört yüz altmış dört kere ByLock kullanmış. Konuştuğu kişilerden yüz altmış altı tanesi FETÖ'cülükten hüküm giymiş. Bu arkadaş etkin pişmanlıktan yararlanarak tekrar serbest kalmış. Şimdi nerede? Bir hukuk bürosunda, çok da iyi para kazanan bir hukuk bürosunda görev yapıyor. Onu aklayan başsavcı vekili şimdi nerede? Adalet Bakan Yardımcısı. İşte sen o yüzden susarsın, beklersin.